Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size CapCut uygulamasıyla YouTube kanalınıza kısa bir intro yapımını anlatacağım. CapCut uygulaması tamamen ücretsizdir. Bu uygulamayı Google Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben de yüklü olduğu için uygulama, hemen uygulamayı açıyorum. Beni iyi takip edin arkadaşlar. Evet. Tıkladıktan sonra programımız açılıyor. Üst tarafta New Project, yani yeni proje tıklıyoruz. Stock Video, sağ üstte Stock Video yazıyor. Oraya da tıklıyoruz. Buradan hemen sol üstten e, stok videomuzu seçiyoruz. Bu alt zeminimizi oluşturacak çünkü. Şu beyaz gördüğünüz kareli kareli desende olan stok videoya tıklayıp ekle diyoruz. Yeşil olan bölgeye ve video alanımıza stok videomuz geliyor. Şimdi bu stok videonun alt taraftan oynatma yerinden üzerine tıkladığımızda böyle bir beyaz çerçeve oluşuyor. Sağ taraftan tutup sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Bir miktar sürükleyin. Daha sonra uzun ya da kısa gelirse bunu ayarlamasını, süre ayarlamasını yapacağız. Şimdi YouTube için demiştik. Intro oluşturacağız demiştik. Hemen tekrar anlatayım. Text'e tıklıyoruz. Text. Sol altta text var. Tıklıyoruz. A D D text, A artı A D D text, yani yazı ekle. Hemen ben buraya YouTube yazıyorum. Sizler de tabii ki istediğiniz şekilde nasıl istiyorsanız o yazıları yazabilirsiniz. Sadece bu bir ön gösterim. Hayal gücünüzü kullanarak sizler daha farklı yazılar, daha farklı şeyler de üretebileceksiniz zaten programı tanıdığınızda. Buradan yazımızı yazdık. Ona uygun bir font seçelim. Aşağıda fontlar var. Gördüğünüz gibi tıkladığım zaman yeşil oluyor. Evet, bu bence uygun. Ben bunu seçiyorum. OK diyorum. Şimdi bunun da süresini biraz uzatalım. Üzerine tıklıyorum. Yazının turuncu olan yerdeki yine sağ köşeden alıp uzatıyoruz. Öteki ilk başta yaptığımız uzunluğa getiriyoruz. Biraz fazla geçtik. Bunlar şimdi sorun değil tabii ki. Pardon. Fazla tıkladık. Fazla gittik ileri. Biraz geri. Evet. Şimdi bunları birbirine eşitliyorum. Eşitledim. YouTube yazısını yazdık. Şimdi bu YouTube yazısına hareket verelim. Hareketli olsun. Ekrana çıkışı dışarıdan gelip ekranda belirsin diyoruz. Bu, bu bunun içinde şu sağ alt köşede animation yazıyor. Animasyon. Ona tıklıyoruz. Evet. Burada animasyonlar var. In, out, loop. Buradan in seçeneği zaten yeşil görüyorsunuz. O açık. Siz de in olarak işaretlersiniz eğer açık değilse. Dedik ya içeriden dışarı doğru patlayarak gelsin. Onun için Spring efektini seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi içeriden dışarı patlıyor. Şuradan da tutarak biraz sürüklediğiniz zaman şöyle içeri doğru böyle yavaşçadan yazımız açılacak. Böyle hareketli bir katman oluşacak. Buna da OK diyoruz. Şimdi YouTube yazımızı yazdık. Şöyle bir daha bakalım. Play tuşuna bastık. YouTube yazımız ekrana yavaşça geldi. Evet, geldi. Bunu tekrar başa alalım. Şimdi, şimdi arkadaşlar burada bu YouTube yazısının altına sizler de isminizi veya artık kanalınızın adını veya kanalınızın adından sonra kanalınızın, kanalınızın içerik kısmını yazabilirsiniz. Ben size göstermelik olduğu için e, bunu böyle göstereyim. Şimdi bunun altına geldik. Tekrar bir yazı katmanı oluşturacağız. Tekrar A D D text kısmına tıklıyorum. Bir yazı katmanı daha oluşturacağız. Buna da ben ismimi, soy ismimi yazacağım. Ya da ka-, e, kanalımın adını yazayım. D DeLLyYuReK kanalımın ismi bildiğiniz gibi. Evet. Yazılışı gibi seçtim. Buna ben farklı bir e, yazı efekti, e, yazı efekti değil de yazı fontu uygulayacağım. DeLLyYuReK şu şekil yazacağım. Bu altta kalacak tabi. Şimdi ben onun ayarını da yapacağım. Evet. Rengini de değiştireceğim. Kırmızı yapacağım bunu. Tekrar OK diyorum. Altı aldım. Şöyle az ileri alayım. Sağdan tutarak tekrar uzatalım. Diğerini eşitleyelim. Eşitledikten sonra ayarlarımızı bazen taşırabiliyoruz. Evet, böyle bir Tekrar izleyelim. Üst üste alt alta nasıl olmuş görelim. Evet, YouTube DeLLyYuReK. Şimdi DeLLyYuReK yazısını bence burada biraz küçültmem lazım. Küçültüyorum. Şöyle iki tarafından telefonun iki baş parmağımı yazının bir önüne bir sağ tarafına alıp daraltıyorum, küçültüyorum. Buna da bir yazı efekti veriyoruz. Yine sağ alt köşeden Animation'a tıklıyorum. Buna farklı bir efekt vermem lazım. Çünkü bu soldan sağa gelsin. Farklılık olsun. Onun için de şuradan Fade üçüncü şıkka tıklıyorum. Şu şekil gelsin. Çok yavaş oldu. Biraz daha kısalım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tabi hızı ayarlayabilirsiniz. Buna da okey diyorum. İzleyelim nasıl oldu. Evet. Bir üstten bir yandan yazımız bu şekil oldu. Tekrar kan-, siz şimdi kanalınızın içeriğini altına yazabilirsiniz tabii ki. Ben sadece göstermelik olsun diye video içerik üretici yazacağım. Yine Add Text'e tıkladık. Video içerik üretici. Üre. Bu arada videoyu çektiğimiz programa denk geliyor. Ben de U ile yazayım bari. Üretici. Evet. Bunu biraz şöyle tutup alta alacağız şimdi. Yazıyı yazdım. OK'ye tıkladım. Altı aldım. Bunu tekrar beyaz beyaza çevireceğim bu yazıyı. Şimdi e, bu kısmı biz biraz dikkat ederseniz daha ileriden başlattım. Diğer yazılar çıktıktan sonra gelsin diye. Bunu da biraz uzatalım. Diğerlerine denk gelsin. Birazdan hepsini bir keseceğim zaten. Sırf birbirine denk gelmesi amaçlı. Böyle gösteriyorum size. Şimdi bu en alttaki katmana tıklı şu anda. Onun rengini değiştireceğim. Tekrar üstüne tıklayayım. Evet, açılan yerden şurada görüyorsunuz altta renkler var. Yazı renkleri. Ben beyaza tıklıyorum. Onu da beyaz yapıyorum.
Sanırım bu şekil iyi. Siz artık uygunluğunu kendinize göre ayarlarsınız. Biraz da idare edin. Bu tür videolarda ilk videom olduğu için çok profesyonelce anlatamıyor olabilirim. Ama daha ileriki zamanlarda daha güzel anlatımlar inşallah olacak arkadaşlar. Evet, yazımızı yazdık. Buna, buna da bir animasyon verelim. Buradan da animasyon verebiliyoruz. Yukarıda animatik yazıyor arkadaşlar. Animatiğe tıkladığımızda yine aynı şekil in out loop seçenekleri var. Evet. Onun için de şu alttan ikinci seçeneğe tıklıyorum. Hareketli bir yazı katmanı. Çok mu oldu? Biraz hareketli olsun. Çok yavaş olmasın. Evet, bu şekil. Buna da OK diyoruz. Şu animatiğin yanındaki tık işaretini tıklıyoruz. Şöyle bir başa gelelim. Tekrar izleyelim. Evet, YouTube DeLLyYuReK video içerik üretici yazdık. Şimdi bunu yazdık. Bunları yazdık. Şimdi ben bir tane YouTube'un üst tarafına bir resmimi atacağım. Yuvarlak şekilde kırpılmış. Ara sıra da kanalımda da gördüğünüz bir resmimi o YouTube yazısının üzerine onu da hareketli olarak atacağım. Onun için şu sol alttaki oka tıklayıp geri geliyoruz. Geri diyoruz tekrar. Overlay seçeneğine tıkladığımız zaman bize yeni bir katman, tekrar tıklıyoruz. Overlay artı tıkladık. Evet. Şimdi foto, foto seçeneğini seçiyoruz. Fotolarımdan şu yuvarlak olan seçiyorum. Tekrar yeşil tık yapıyorum. Üstten ve alttan A D D tıklıyorum. Bunu gördüğünüz gibi hemen videomuzun içeriğine programımız atıyor. Ben bunu şöyle sağından solundan tutarak kısıyorum. Küçültüyorum. Üst tarafa alıyorum. Şöyle YouTube yazısına denk getirip daha da küçültüyorum. Biraz sonra buna hareket vereceğim çünkü aynı yazıya verdiğimiz efektler gibi buna da efekt verip yazıların çıktıktan sonra bu da büyüyecek en son olarak. Resme tıklıyorum. Tekrar Animation'a tıklıyorum. Animation'dan In seçeneğini tıklıyorum. Evet, aşağıda gördüğünüz gibi arkadaşlar Katmanlar, hareket katmak için katmanlar var. Ben zoom in seçeneğini seçiyorum. Zoom in, evet, zoom in seçeneğini seçtik. Gördüğünüz gibi videoyu şimdi oynatacağım. Evet, görüyorsunuz. Yazımız geliyor. Alttaki yazılar çıkıyor. En alttaki yazı çıkarken resmimiz de ekrana doğru, yazının üstüne doğru geldi. Fakat biraz küçük oldu. Ne yapabiliriz? Tekrar bu katmana, resim katmanına tıklıyorum. Sağından solundan tutup şöyle çektirdiğim zaman resmimizin en son boyutu bu olacak. Şimdi resmi de diğer katmanlara uyduralım. Onların uzunluğunda olsun. Yine sağından tutarak çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şu üstteki kırmızı şey zaten bizim sınırımız, çizgi. Evet, geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi yazıları yazdık, resmi koyduk. Ses efektleri kaldı. Ses efektlerine geçmeden önce bir defa tıklayıp izleyelim. Nasıl olmuş? Evet, geliyor. Tabii ben biraz katmanları ağır olarak seçtim. Sizler hızlı olarak da seçebilirsiniz. Evet, gayet uyumlu oldu. Burada durduralım. Hafif şöyle alalım çünkü ses efektleri ekleyeceğim. Tekrar izliyoruz. Harekete göre keseceğim şimdi. Evet. Buradan öte keseceğim arkadaşlar. Fazlalıkları keselim. Öncelikle tekste tıkladığım zaman zaten tekstteki bütün yazılar böyle gördüğünüz gibi ekranda beliriyor. İlk üstteki text tıklıyorum üzerine. Şu aşağıda sol altta split var. Ona tıkladığımız zaman şöyle şu tarafını, yani sağ taraftakini silmek için aşağıda delete, delete kısmına tıklıyorsunuz. Fazlalık silindi. Yine aşağıdaki katmanla, yazı katmanına tıklıyorsunuz. Yine split aynı şekilde tıkladığınız zaman yine aşağıdan delete diyorsunuz. Son katman içinde yine split ve delete seçeneğini ve en sonda görüntümüz kaldı. Onu da başa alayım. Şu overlay'a tıklarsam çıkacaktır resim. Evet, hadi bakayım. Pardon, pardon, ileri gittik. Fazla ileri gittik. Evet, şuradan resim üstte gördüğünüz gibi üstteki resime tıklıyorum. Gördüğünüz gibi resmimizde Fazla. Onu da şu kırmızı olan bölgeye kadar gelip, kırmızının bittiği yere kadar gelip üzerine tıklıyorum tekrar resmin. Resmin üzerine tıkladığım zaman yine split. Aynı yazı katmanlarındaki gibi. Bazen sol tarafa verebiliyor arkadaşlar split'i. Sağ tarafa vermek için üstüne tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an sağ tarafta, sağ tarafa verdiği zaman fazlasını kesersiniz. Yoksa ters olursa başını kesersiniz. O da olmaz. Şimdi delete diyoruz. Evet. Şimdi kesme kırpma işimiz bitti. Videoyu tekrar oynatalım. Evet, geliyor. Resim de geldi. Alttaki yazı da çıktı. Uzunluk da belirdi. Buraya kadar tamam. Şimdi siyah katman da uzun kalmış. Siyah katmanımızı da üzerine tıklıyoruz. Üzerine tıklıyoruz siyah katmanın. Ona da split deyip split dedik. Evet. Yine delete yapıyoruz. Siliyoruz. Evet, katmanımız böyle. Şimdi müzik, şu yazıya göre müzik ses tonu ekleyeceğiz. Onun için de başa geliyoruz. Audio seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra efekt seçeneğine tıklıyoruz. Burada denilme, deneme yanılma yöntemiyle sesler bulabilirsiniz. Yazının hareketine göre sizce hangisi uygun onu bulabilirsiniz. Şöyle yazı yavaş yavaş geldiği için müziği de ona göre seçebilirsiniz. Ben şöyle bakıyorum. Deneme yanılmayla bulacağız. Bunlar hiç olmaz. Bu olabilir. Siz daha uygun müzikler seçebilirsiniz. Tabii ki ses efektleri seçebilirsiniz. Ben size gösterme adına evet, alt katmandan da oluyor. Ses yine biraz geri alıp alttaki katman çıkmaya başladığında yine efekte tıklıyoruz. Buradan da ona göre bir ses efekti bulmamız lazım. Transition. Bu da çok uzun. Deniyoruz. Bunu da doğru olsun. Doğru seçeneği. Dinleyelim bir.
Son olarak resim son değil tabii ki. Resim için de bir tane seçelim. Bak bunlar bittikten sonra resime de bir katman seçiyoruz hemen. Bakalım hangisi olabilir. Bu olsun. Siz dediğim gibi kafanıza göre seçeceksiniz. Ben sadece size göstermelik yaptığım için şimdi onu da dinleyelim. Baştan şöyle bir dinleyelim. Evet. Biraz ileri geri de olabilir. Siz e, kendi boyutunuza göre bunu daha uygun ayarlarsınız. Kendi yaptığınız videolarınıza göre. Ben göstermelik olduğu için daha doğrusu yüzeysel göstermiş oluyorum size. Gerisi siz daha güzel yapacaksınız. En son alttan bir tane daha yazımız var. Video içerik üretici dediğimiz. Ona da seçmiyorum fakat şimdi buna video içerik üreticiyi de yazdıktan sonra altına beğen, beğen like işaretini almak için, koymak için burada geri dediğimiz zaman sticker var. Sticker arkadaşlar, altta sticker'a tıklıyorsunuz. Sticker'da böyle gördüğünüz gibi seçenekler var. Şurada kapama ikonunun olduğu yere tıklıyoruz. Hemen ilk başta like butonu var. Like butonuna da tıkladık. Çok büyük oluyor tabii ki. Siz bunu sağından solundan tutarak ekranda küçültüp aşağıya alıyorsunuz. Şimdi siz bunu görmüyorsunuz ama videoyu oynattığımızda göreceksiniz. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi eklendi. Şöyle geri gelelim. Tabii ki bunu ben oynatırken de dediğim gibi telefonumda bir ağırlık var. Oynatırken bile videoyu sesleri sonradan geç geliyor. Siz bunlara uygun müziği alt alta atabilirsiniz. En son şu like like olana da bir ses verelim hemen. Onun için geri geri diyoruz. Audio ve efekt tıklıyoruz. Efekte tıkladığımız zaman burada bir like tın sesimiz vardı. <laughs> Küçük bir like sesi lazım bize. Buralarda bir yerde vardı sanki. Evet, ping. Ping'e tıklıyoruz arkadaşlar. Translation'ı seçtikten sonra ping seçeneğine tıklıyoruz. Like'ımızı atıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Olayımız bu. Tekrar dinliyorum, dinletiyorum. Evet, dediğim gibi benim video e, telefon ağır olduğu için videoda da böyle sesler sonradan geliyor ama kesinlikle bunu e, kaydettiğim zaman hepsi alt alta oturmuş olacaktır. Sizler de böyle arkadaşlar bu şekil videolarınızı yapabilirsiniz. Kanalınıza intro yapabilirsiniz. Dediğim gibi ustaca bir anlatım olmadı. Bu konuda eleştirebilirsiniz. Gayet doğal ama ileri zamanlarda daha güzel, daha akıcı videolarda, anlatımlarda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoş ve esen kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zil sesini de açarsanız paylaşımlarımızdan haberiniz olacaktır diyorum. Hoş kalın, esen kalın.